Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kandil gecesi, kandiliniz mübarek olsun. Biz babaannemle eve dağıtırken bu meyveleri bize Zafer amca verdi. Pomelo ve kamkat. Ben de bunların tadını ve içini merak ettiğim için video yapmak istediğim, biliyor musunuz? Bu kabuklu yeniliyor. Hiç soymaya uğraşmayın. Olur mu? Şimdi biz bunları keselim. Yıkadık, keselim. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi biz bu meyveyi kestik. Bakın, bir annem bana özel kabuklarını soyup yaptı. Ve bu kabuklu hali bu da. Bu da özel kamkatmış. Şimdi gözünüz önünde ilk defa bunu tadıyorum. Çok merak ediyorum tadı nasıl. Güya. Al tat.
Nasılmış?
Güzel mi?
Güzel.
Güzel. Dur yutayım.
Değişik.
Bunlar annem için.
Ama kabukları o kadar, içinin zarları o kadar kalındı ki. Bakın böyle. Çok kalındı. Hale yutamaz diye ben onları ayırdım. İçi de çok kolay çıktı bu arada.
Evet.
Zarını çok kolay çıkardık. Portakalın kolay çıkmaz ya. Bununki çok kolay çıktı. Şimdi sıra kamkatta. Hadi bakalım kamkatı da denesin Hale. Tepesinden ısırsaydın kızım. O ucundan ısır. Nasıl tadı?
Ay, su getir. Ben bunu yiyemem.
Kötü mü?
Getir. Efendim şimdi bu meyveleri tatmak isteriz. Şimdi bunu tat.
Su hazırladık.
<laughs> Şimdi bunu tattım. Bundan hiç tatmadım. Yani ikisi de aynı meyve. Bunu tadıyoruz.
<laughs> Nasılmış? Niye göbek atıyorsun sen şimdi? Güzel miymiş? Hale bu arada portakal ve mandalinayı çok seviyor. Duvardaki haleleri de görün. Çık şuradan. Yani yazmayı öğrendin diye bütün eve yazmak zorunda mısın Hale? Ha? <laughs> Hayır, o kadar çekmeyeceğim her yeri. Hale buraya gelir misin? Kameradan çıkıyorsun ama. Nasılmış tadı? Bir cevap versene. Beğendin. Az önce yiyemem ben bunu diyordun. Hadi ısır o zaman bir tane. Isırarak yeniyor. Yapma. Isır bir tane. Isır işte.
Böyle güzel.
İyi tamam, öyle ye o zaman. Öbürünü de ver ben yiyeyim. Küçüğünü. Kamkatı. Ben seviyorum kamkatı. Bak böyle yenir.
Kız benim yediğim bu kadar ekşi değildi.
Arkadaşlar göster. Göster.
İstemiyorum ya. Bu ne?
Arkadaşlar yüz nasıl? Bu ne?
Çok ekşiymiş, çok. Benim yediğim asla bu kadar ekşi değildi. Of. Ben bile yiyemedim yani. Paella güzel ama değil mi? Ya kamkat da çok güzel. Ben bayılıyorum kamkata. Hale yememişti. Ama ben bu kadar ekşisine hiç denk gelmemiştim. Çok ekşi.
Poella, poella.
Hayır, kamkattan bahsediyorum.
Hayır, bu poella.
Tamam, onu biliyorum. Paella'nın çekirdekleri bile bakar mısınız? Kocaman. Size gösterelim diye buraya koyduk.
3 tane çekirdek çıktı. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı, beğenmeyi, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Çok az abonemiz var.
Hoşçakalın.
Abone olun lütfen.
6 abonemiz var.
<laughs> Çok az.
Kapa! Ya kapa! Kapa şunu!